Abicim Orhan Gencebay'a da benziyorsun ha.
He.
Benzetiyorlar mı?
Evet, herkes.
Herkes Orhan Baba'ya.
Orhan Baba.
Selamlar olsun.
He, olsun.
Peki abim soralım. Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Ne üzerine şey yapacağız?
Sanat üzerine abi.
Vallahi Müslüm.
Seni rahmetle de anıyoruz.
He, Müslüm Gürses diyorum ben.
Neden abi?
Neden mi? Efendi bir adamdı.
Ondan dolayı.
Tabii.
Peki-
Ahmet Kaya biraz değişik hareketleri vardı. O yüzden.
Siz kimi tercih ediyordunuz o dönemde? Orhan Baba'yı mı?
Müslüm, Orhan, Ferdi. Onları çaldırırdık yani.
Favoriniz?
Favorimiz Orhan Gencebay.
Orhan Gencebay.
Çok efendi adam.
Müslüm Gürses Orhan Gencebay deseydik.
He?
Müslüm Gürses Orhan Gencebay deseydik.
Olabilir.
Siz kimi derdiniz?
Ferdi, Orhan, Müslüm.
Müslüm.
Üçünü oldu.
Teşekkürler.
İyisiniz değil mi?
Çok şükür.
Yeni şey yapıyorsunuz herhalde.
Evet. Teşekkürler. Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı diye soruyoruz.
Ahmet Kaya.
Neden abi?
Ahmet Kaya'yı çok seviyoruz Ahmet Kaya.
Nasıl bir sevgi abi?
Şarkılarıyla bizi ta mesela tam uzak yerlere böyle anlamlı şarkılar daha güzel. Kitap şekli, Müslüm Gürses hiç dinlemiyorum açık.
Nasıl sevgiymiş görün de bakın. Sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum desem de inanma sakın. Anılarla yazdım seni kalbime.
Yani Müslüm mü? Abim de Ahmet Kaya diyor.
Olabilir.
Ama ben de anılarla yazdım kalbime.
Anılarla yazdım seni kalbime.
Rahmetle de anlıyoruz her ikisini.
Eyvallah, sağ olasın.
Ablacığım Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı diye soruyoruz.
Müslüm Gürses tabii ki.
Niye ablam bir şok olduk
Ben bayağı çocukluktan beri yani ona bir hayranlığım var.
Evet. Seviyoruz.
Çok.
Var mı öyle beğendiğiniz?
Rahmetle anıyoruz.
İkisini de anıyoruz rahmetli.
Evet, evet.
Var mı öyle beğendiğiniz bir şarkı?
Tabii ki. Seneler.
Söyleseniz biraz.
Yok. <laughs> Evet, aynen öyle.
Çabuk geçiyor seneler. Çabuk geçiyor ama değil mi?
Çok çabuk geçiyor, evet.
Peki Müslüm Gürses'e büyümek nedir?
Yani
Çünkü gençler onları göremedi.
Evet, göremediler bizim çağımızda genelde. Yani arabesk kulağa hoş gelen ya da o bir şeyi orada kendini yaşamak. Ben Müslüm Gürses şarkılarında kendimi yaşıyorum.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses.
Neden?
Ona daha şeyliğim var, yatkınlığım var. Ondan ona şeyim.
Biz babadan böyle gördük diyorsun.
Aynen öyle. <laughs> Rica ederim.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Ya bırak şunları be abicim.
Gel abi.
Ahmet Kaya.
Neden abi?
Seviyoruz.
Ahmet Kaya. Soru Malatyalı toprağım benim ya. Ahmet Kaya var mı ötesi?
Ahmet Kaya abi.
Yerim Urfa'sı ne? Biz Malatyalıyız.
Eyvallah.
Ablacığım Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Ahmet Kaya. Ahmet Kaya'nın sesi daha şey böyle insanı mest ediyor.
Siz de mest oluyorsunuz.
Evet.
Sağ olun. Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses.
Neden?
Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum. Yani Müslüm Gürses.
Baba diyorsun. Boşuna olmadı.
Evet, aynen öyle.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses.
Neden?
Müslüm Gürses sevdiğim için yani. Müslüm Gürses bence daha iyi.
Ses olarak.
Ses olarak şarkıları daha benim çocukluğuma hitap ediyor. Belki onunla da alakalı.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses. Yani bu siyasi görüşümden kaynaklı Ahmet Kaya'yı sevmiyorum ondan dolayı.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı diye soruyoruz.
Sence?
Ne bileyim.
Gel abi.
Ahmet Kaya.
Neden abi?
Adam gibi adam. İkisi de adam.
Evet.
İkisi de adam.
Saygı anlıyoruz rahmetle. Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Ahmet Kaya.
Neden Ahmet Kaya?
Ahmet Kaya, ben onu dinlemeyi seviyorum.
Evet.
Daha çok.
Müslüm Gürses'i dinlemiyor mu?
Dinliyorum da Ahmet Kaya daha çok seviyorum.
Ahmet Kaya Var mı öyle beğendiğin bir şarkısı?
Var tabii ki de.
Hangisi?
Bir sürü şarkısı var da ağladıkça.
Tavsiye söylesen. Söyleyebilir misin?
Yok, sesim çok iyi değil ya.
İsmi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses. Müslüm Gürses müzik adamı da ondan.
Ahmet Kaya da müzik adamı abi.
Müzik adamı siyasi. Siyasi yönler olduğu için müzik adamlığı, sanatkarlığını ikinci plana atıyor. Dolayısıyla halk olarak müziğini sevilse bile bu siyasi diyor. Bence, bana sorduğunu söylüyorum. Ben Müslüm Gürses derim.
Teşekkür ederim.
İkisi arasındaki şey odur.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses. Onu daha çok seviyorum. Ne bileyim, onu daha çok seviyorum.
Ses nasıl?
10 numara.
Var mı beğendiğin bir şarkısı? Hepsini beğeniyorsundur ama.
Hepsini seviyorum.
Bir tanesini söylesek abi.
Yok.
Yok mu?
Teşekkür.
Teşekkürler. Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Yok, Müslüm Gürses ama nasıl şu an çok dolaylı anlatamayacağım.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
Müslüm Gürses.
Neden?
Doğumdan beri Müslüm dinliyorum, ondan Ahmet Kaya'ya hiç yönelmedim. Ahmet Kaya daha çok siyasi.
Biz babacıyız.
Yani.
Müslüm Gürses mi Ahmet Kaya mı?
İkisi de.
İkisine rahmet.
İkisi.
51'e 49 desek abi.
Çok sağ olun.